Peki bir şirketin temel ihtiyaçları tam olarak neler?
Aslında büyük küçük temelde hemen hemen aynı ihtiyaçlarla başlarlar. Burada kullanıcı ne istiyor ona bakmak lazım. Hızlı bir sistem istiyor, güvenli bir sistem istiyor, daima erişilebilir bir sistem istiyor. Sağlam temeller üzerine kurulan binalar fırtınalardan korkmazlar. Burada bu temeli oluşturmak çok önemli. Bu da uzmanlık gerektiriyor. Yani sağdan soldan duyduklarıyla temel IT yapısını oluşturmak, bilgi işlem yapısını oluşturmak kesinlikle büyük bir hata. Kimi firmalar sadece cloud üzerine çalışmaya çok uygun. Yani bütün sunucularını, hizmetlerini cloud'da barındırabilirler. Ama bazı firmalarda bu model uygun olmayabilir. On-prem yani lokalde çalışıyor olabilirler. Hatta bazı firmalar için de en uygun olanı hibrit. Yani ikisinin beraber çalıştırılması olabilir. Bu yüzden uzmanlık çok önemli. Kulaktan duyduğumuz şeylerle altyapımızı oluşturmamamız gerekiyor.
Peki sizden bu desteği alabilmek için size nasıl ulaşabiliriz?
Yani artık herhalde herkes öğrenmiştir. İşte buralardaki, şuradaki linkten mesela ulaşabiliriz.